Selam arkadaşlar. Kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir vlog çekiyoruz. Kar tatili dolayısıyla okula gitmedim çünkü tatil. Güzel bir vlog olsun. Evet arkadaşlar, şimdi masama geçeceğim. Bugün tatil ve cuma günü bol bol ders çalıştığım bir gün olacak. Bunlara da siz şahitlik edeceksiniz. Şimdi masayı hazırladım. Yeni uyandım. Saat 9:55 falan. Şey yemeyeceğim şu anlık, bir kahve içerim belki. Ondan sonra direkt derse geçeceğim. Akşama ne yaparım bilmiyorum. Gelişi güzel gerçekleşecek olan bir vlog olacak. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, yaklaşık bir iki saatte çalışıyorum. Şimdi acıktım. Kahvaltı yapıyorum. Annem çok güzel pişi yapmış bakın. Çok iyi. Şimdi dersi tekrar geçtim. Tek anladığım adam. Tarihi sadece Celal Hoca'dan dinliyorum ve cidden bu adama bayılıyorum. Cidden çok güzel anlatıyor. Önümde de zaten notlarla beraber ilerliyorum. Çok güzel anlatıyor. Öneririm arkadaşlar. Tarihte birisini dinlemek istiyorsanız kesinlikle Celal Hoca'yı dinleyin. Evet arkadaşlar, yaklaşık 3 saat ders çalıştım. Hatta 3,5 yazıyor. Şimdi bu kitabı bitireceğim. Sonra da İngilizce çalışmaya geçeceğim. Tabletten Simpler diye bir uygulama var. Oradan çalışıyorum. Çok iyi bu arada. Size de öneririm. Reklam değildir ama gelirse alırız yani. Bu arada geçen seneden beri <laughs> video çekmiyoruz yani. İyisiniz inşallah. <laughs> Ha, güzel espri. Yakaladınız değil mi? Evet, yeni yıldan dilekleriniz neler arkadaşlar? Bugün 2 Ocak. 2 gün önce. Bir gün önce mi oluyor? 2 gün önce mi oluyor? İşte girdik bir şekilde yılbaşına. Çok da bir anlamı yok işte de zaten yılbaşı biletime de bir şey çıkmadı. Milli Piyango bana hiçbir zaman vurmuyor. Çok mutsuzum.
Zengin olursam zaten hesap falan kalmaz, merak etmeyin. <laughs> Hepsini silerim. İyiymiş ya okula gitmemek. Vallahi okula gitmemek. Keşke hiç gitmesek, böyle evde otursak, dinlensek çok güzel olur. Kargo bekliyorum. Birazdan ona gideceğim. O kargo açılışını da beraber çekeriz. Bir ısıtıcı aldım. Onu açacağız. Hemen kurulacağız. Ve kullanmamız gerekiyor çünkü çok soğuk. Çok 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 soğuk. Kar yağıyor dışarıda hala. Dışarı çıkarsam gösteririm. Dışarıda çıkmayı planlıyoruz ablamla. Bakalım ne zaman çıkarız bilmiyorum ama şimdi kitabımı bitireceğim.
Okutabiliyorsunuz ve bilet almaya
Evet arkadaşlar, şu an oyun çok sardı. Bunu oynuyorum. Ev yapıyorum kendime. İşlere gidiyorum. Para kazanıyorum. <laughs> Çok keyifli.
Olmuştu. Şimdi bu skeçte de yine yanlış bir kişiye aşık oluyor.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz şu an. Yaklaşık bir 30 santim falan kar var. Bayağı fazla yağmış. Uf, çok soğuk. Şimdi bir tane ısıtıcı aldım çünkü evimiz çok soğuk. Fanlı ısıtıcım var ama ısınmıyor. Bir tane daha radyatör tarzı bir şey aldım, böyle biraz daha büyük. Yürüyemiyorum. Çok fazla kar var. Şimdi o kargo gelmiş. Onu almaya gidiyorum. Çok soğuk. Çok büyük bir şey. Annem gelecek şimdi. Onunla beraber alacağız. Ben onu tek başıma taşıyamam. Öyle. Arkadaşlar bu soğukta gittim. Bu kum telimizi aldım. Artık üşümeyeceğiz. Bakın şimdi gösteriyorum size. Normal böyle şey gibi, kalorifer gibi ama içinde yine normal ısıtıcı sistemi var. O şekilde ısınıyor yani. Arkası da böyle düz şey gibi yani, kalorifer peteği gibi. Boyutu küçük ama bu odayı ısıtacak. Gerçekten bu aralar havalar çok soğuk. Siz de dikkat edin, hasta olmayın. Zaten okullarımız da tatil. Okulda da herkes hasta, maske falan takıyorlar. Yeni virüs de çıkmış. Yani inşallah eski zamanlara geri dönmeyiz. Siz de kendinize dikkat edin. Bol bol su içmeyi ihmal etmeyin arkadaşlar. Bu da bir ön bilgi olsun. Evet arkadaşlar, yavaştan yatış moduna geçtim. Bu kitabı bitireceğim. Vatan Yahut Liste zaten 70 sayfa bir şey. Ben de 30. sayfasındayım. Bugünlük bu kadar. Çok fazla bir şey yapmadım. Çok az çalıştım ama tatil olduğu için biraz saldım açıkçası. Yarın da zaten dershane var. O yüzden kendimi çok yormak istemedim arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Abone olun kanala, artık biraz daha yüzü artık geçelim yani. Biraz sınırda kaldık. Geçemiyoruz. 2026'da artık bir 1000 abone falan olalım yani. Bir zahmet yani artık. Artık kaç ay oldu yani. <laughs> Neyse. Bugün çok bir şey yapmadım. 3-4 saat ders çalıştım. Aslında yetersiz benim için. Daha fazla çalışmam gerekiyordu ama tabletten de soru çözerken onu açmayı unuttum. Yani bir 5 saat oldu mu bilmiyorum ama oldu herhalde. Yani 4,5 diyebiliriz.
Ben saate göre çalışıyorum bu arada. Yani saat hesabı yapıyorum. Verimliliği de zaten odağım yarım saat içinde oluştuğu için ona göre ayarlıyorum yani verimli oluyor benim için. Bazen işte diyorlar saat hesabı yaparsan verimli olmaz falan. Bence oluyor bu arada çünkü bir süre sonra zaten ister istemez odaklanıyorsun. Yani senin elinde olmadan odaklanmaya başlıyorsun. Zaten derse başlamadan önce de kitap okursanız eğer odağınız artıyor. Denemede falan da bunu yapın. Denemeye girmeden önce eğer 5-10 sayfa kitap okursanız paragraf çözmeye başlarken cidden çok etkili oluyor. Bazen çünkü dikkat ediyorum denemelerimde de hep dikkat hatasından veya okumamdan kaynaklı olarak sıkıntı oluyor. O yüzden bu yılki hedefim arkadaşlar 2026'da bir yıl içerisinde 100 kitap bitirmek. Bu ikinci kitabım 2026'ya girerken. Yani 1 Ocak'ta da bitirdim. Şimdi de bitiriyorum. Günde bir kitap hedefim var. Öyle olursa 365 günde 365 kitap. O zaman çok zor olur. Yani 100 kitap hedefledim. Bakalım olursa inşallah. Olursa arkadaşlar söyleyeceğim yani 2027'nin başında bunu söyleyeceğim. Belleyin arkadaşlar kendinize, sizde bu hedefler olacak mı? Olmadıysa yorumlarda yazın neden olmadı. Merak ediyorum gerçekten. Çünkü İnsan bazı şeyleri hedefliyor ve hedefi olunca cidden tamamlanmış hissediyor. Bir şeyleri başarmış hissediyor ve bu gerçekten çok iyi bir şey. Hem motivasyon olarak hem de bazı şeyleri daha da iyiye götürmek için çok iyi bir şey. Mesela bazı hedefler koyuyorsunuz. Mesela araba almak istiyorsunuz. Ve olduğunda bir şeye tik atmış gibi oluyorsunuz. Böyle hedef tablosu olur ya. Oraya tik atıyorsunuz düşünsenize. Ve hayatınız hep bunlar üzerine kurulu. Beyninizde bir şey tasarlıyorsunuz. Oluyor. Sonra yeni bir şey üretiyorsunuz. Hep böyle olursa kendinizi hep motive ediyorsunuz. Gün içerisinde de böyle, eğer herhangi bir plan oluşturmadan yaşarsanız normal rastgele hayatınız oluyor ama planlı bir şekilde olursa mesela sabah kalkın, bir yere planlarınızı yazın. İşte bunu bunu yapacağım. Şu an duşa gireceğim. İşte şöyle böyle. Onu yaptığınızda beyniniz bugünkü işleri onayladım, yaptım kafasına giriyor ve daha çok görev bitirme bilinci oluşuyor. Çünkü insan zihni böyle çalışıyor arkadaşlar. Görev bitirme bilinciyle çalışıyor. Siz de eğer böyle bir şeyleri yapamıyorsanız kendinize görev tablosu oluşturun günlük. Ve 2026 defterleri satılıyormuş. Onlar da işe yarıyor bu arada. Ben bulamadım ama bulursam eğer yine de alacağım. Günlük tutmak falan gerçekten insanın için huzuru için çok önemli bence ve işe yaradığını da düşünüyorum bu arada günlük tutmak. Mesela benim bir günlük şeyim var 2016'dan beri. O bende duruyor ve canım sıkıldığında bazen okuyorum. Cidden ben bunları yapmış mıyım falan diyorum böyle yani. Cidden huzuru sağlayan bir şey. Kendini iyi hissettiriyor içten olarak. Sizlere de günlük, günlük tutmanızı, böyle günlük yazılar yazmanızı, canınız sıkıldığında şiir yazmanızı falan tavsiye ediyorum. Kesinlikle çok iyi bir olay. <clears throat> Kendi gelişiminiz için de çok önemli. Başka ne diyeceğimi unuttum.
Başka bir şey demeyeceğim. Bu kadar. Bugün biraz sıkıcıydı ama genel olarak tabletten oyun falan oynadım. Oyun indirdim. Bu arada oynadığınız oyun önerileri varsa lütfen yazın. Oyun bulamıyorum doğru düzgün. Ev yapma oyunu buldum. Çok sıkıcı. Sürekli param bitiyor. Yapamıyorum. Eşya alamıyorum eve. Ondan sonra bir tane şey oyunu yükledim. Nasıl diyeyim? Call of Duty tarzında bir oyun. Orada da ekran çok büyük olduğu için döndüremiyorum böyle. Elim alışkın değildi. Onu da sildim, sinirlendim. Hep ölüyordum çünkü. <laughs> Sonra bir tane daha oyun yükledim. Masa tenisi oyunu yükledim. Normalde masa tenisi oynamayı çok severim. İddialıyımdır da. Kapışmak isteyenler yoruma <laughs> gelsin. Onu yükledim. O da sarmadı. Çünkü ben normalde mesela hızlı vuruyorum. Orada hızlı atamıyorsun falan. Elimi kaydırıyorum, yine gitmiyor. O yüzden oyun önerilerinizi bekliyorum. Çünkü cidden güzel oyun bulamadım yani. Bu dönemde güzel oyun yok. Sadece PUBG var. PUBG de sarmıyor artık. Eskiden Brawl Stars oynardım. Sürekli böyle her dakika 1000 kupa kasacağım işte. 8000 kupaya gelince falan bırakacağım falan diyordum böyle. Cidden bağımlı olmuştum. Onun şu gözlük görüyorsunuz. İşte bazı şeylerin fazlası, aşırısı böyle şeylere sebep oluyor. Bu gözlük artık benimle yaşayacak ya. Çok kötü bir durum arkadaşlar. Gözlerinizi sakın bozmayın. Ve ben cidden bunu bir sene içinde gözümü bozdum. Nasıl bozmuşum diyorum ya. Herkes mi bozdu diyorum. Annem benden daha iyi görüyor mesela. Bununla artık bütünleştim ve eskiden dalga geçerdim. Millet nasıl gözlük takıyor işte, nasıl gözlüğünü bozabiliyor falan derdim mesela. Kendim bozdum gözlerimi. Ve bunu bilinçli yaptım. Yani her dakika, her gece saat 2'ye kadar sürekli telefona bakardım yaz tatilinde. Hiç ders yok, kitap yok. Yani kitap okuyarak veya ders çalışarak bozulmadı gözüm. Ondan emin olabilirsiniz. Yani şu an o yüzden bozuluyor. İlerlemesinin sebebi o. Ama başlangıçta asla bu değildi. Yani gece sürekli o telefon ışığında gözlerim cidden çok kötü oluyordu. Ve bunu çok sonra fark ettim. Bozulduktan sonra okula gidiyordum, böyle bakıyordum. Ve gözlük takmak istemediğim için daha da ilerledi. Gözlüksüz daha çok ilerliyor. Bu miyopun şeyi zaten yakını görmemek, yakını nasıl diyeyim? Yakına çok fazla odaklanırsan uzağa göremiyormuşsun falan. Öyle bir sıkıntıymış. Yani size dikkat edin, bu gözlük işi biraz sıkıntı. Bazı şeyleri kısıtlıyor falan. Mesela artık böyle gezemiyorum çünkü mesela şey kapat, atkıyı kapat, hemen buhar oluyor gözlük falan. Onu çıkarınca göremiyorum zaten. Sıkıntı oluyor o yüzden. Onun dışında başka diyeceğim bir şey yok arkadaşlar. Şimdi kitabı okuyup yatacağım. Bu kadar. Arkadaşlar, şimdi ben yatışa geçiyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorumlarda 2026 hedeflerinizi yazmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bye.